Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Boğa burcuna özel şu an enerjili bir açılımla karşınızdayım. Bakalım şu an enerjisinde neler var. Hazırsanız başlayalım. Evet, yukarıda bir tepe görüntüsüyle başlayacağım. Özellikle bir konuda elin açık kalmış, eline geçen hiçbir şeyin olmadığını görüyorum. Yani saçıp savurduğunuz şeyler de olabilir, savurganlık meselesi de olabilir. Bir şeyleri vermek ama karşılığını alamamak da olabilir. Ee, dışarıdan şöyle gözlemlediğim kadarıyla, hani dedim ya, e, bir şey beklemek, bir şey almaya çalışmak ama karşıdan gelen herhangi bir etkinin olmaması mevcut. Bakalım içinde ne alemdesiniz? Şöyle bir göz atalım. Öncelikle güzel köprüler kurulmuş. O kadar güzel ve sağlam köprüleriniz var ki. Bir köprünüzün başı sanki bir zürafa gibi çıktı, görebiliyor musunuz? Bir zürafa kafası var gibi. Çok büyük işler yapacağınız anlamına geliyor. Artık hani durup durup artık bir yerden sonra hani e, canınıza tak etme durumları olur ya. Ondan sonra daha ileriye dönük planlar yapacaksınız ve burada muhteşem etkiler alacaksınız. Bu zürafanın böyle boyunun uzun olması sağlıksal açıdan şifa bulmaya, aynı zamanda sevgili dostlarım hani uzun ömürlü olmaya yoracağım. Buradaki köprünüz de çok sağlam. Yıkılmayan köprüler var sanki bir kişiyle aranızda. Her ne kadar bazı durumlar için eline geçen bir şeyin olmadığını düşünsen de o köprüler bir kişiyle alakalıysa yine de yıkılmamış olarak çıktı. Ee, sağlam e, duran bir yapı var. Yani belki bir müddet karışıklık yaşayacaksın, bir müddet sıkıntı yaşayacaksın ama buraların hani yıkılmayışından dolayı e, yani bu süreçler etkilemeyecek ilişkinizi veya iş durumunuzu diye düşündüm. Hemen önünüzde üç dört tane civciv var. Siz yürüdükçe onlar da önünüzden koşuyor gibiler. O kadar güzel ki sürprizli gelişmelere yoracağım ben burayı. İstediğiniz etkileri artık alabileceğiniz bir döneme geçiyorsunuz. beş rakamı çıktı. beş gün beş hafta bir vade verebiliriz bu sürprizli gelişmeler için. yedi rakamı var. F harfi, E harfi, Y harfi, A harfi olan bir kişiyle <clears throat> bir durumun değişecek demek. yedi rakamı. Ve özellikle cinsel anlamdaki bazı durumları anlatan bir rakamdır bu. Yani bu yönden güzel gitmeyen bir ilişkiniz vardır, evliliğiniz vardır, toparlanamama süreciniz vardır. Onları halledeceğiniz bir dönem ya da işte bir takım e, hani bir kişinin diyeyim hani kısırlık yaşaması e, gibi durumlardan dolayı da işte çocuk istiyorsunuz olmuyor vesaire. Bunlar sorun yaratıyor olabilir ama bunların aşılacağını düşündüm. Zaten zürafanız çok hoş çıktı, çok güzel çıktı. Özellikle maddi anlamdaki bir gücünü Hem kanıtlayacak olabilirsin, hem e, burada bir kazanım elde edeceksin de sanki gücünü göstereceksin diye düşündüm. Çok farklı yerlerde bulunma isteğin varsa bu mertebece de olabilir. Bu şehir ülke arası bir değişiklik, başka yerlerde bulunma isteği ise bu isteğinizin gerçekleşmesi yönünde gelen bir işaret bu. Evet, hemen şöyle aşağı tarafa bakıyorum. Aşağı tarafta böyle kafanızdan ateşler çıkıyor gibi. Yani bu sanki bir kişiye öfkelenmek, sinirlenmek ya da bir işe öfkelenmek, sinirlenmek olabilir. Hani aşk hayatında yine küçük küçük yarım kalpler çıktı. Aşk hayatında hani duygusal yıkıma veya hani öfkeye sürükleyebilecek bir kişi veya bir ilişkiden bahsedebilirim size. Yani böyle bir durumunuz var da öfkelenmiş, sinirlenmiş gibisiniz. Ama biraz şey derler ya, hani öfkeyle kalkan zararla oturur. Birazcık daha anlayışlı olmanızda ve rahat davranmanızda fayda var diye düşündüm. Her tarafta E harfi var. E harfli biriyle anlaşamıyorsanız anlaşacaksınız diye düşündüm. Bu zürafa çok ilginç ve değişik bir görüntü olarak yansıdı açıkçası. Ben olumlu bir zamana geçiyorsunuz diye düşündüm. İki tane niyet istek o kadar güzel akıyor ki. Birbiri ardına gelen dehşet böyle akışlar var. Şöyle çevirelim bakalım. Bakın burada da bir birleşim var. Onu söyleyelim. Bir kişiyle ortak bir paydada buluşacaksınız. Bir hareket planı var. Daha önce tasarlanıp yapılamayan bir şeyler var. Tasarılar artık eyleme dökülüyor. Bir serçe çıkmış. Şimdi şurada gösterebilirsem size. Bakın şuradaki serçe, serçeyi görebiliyor musunuz? Hatta böyle dalda birden fazla serçe gibi. Şurada iki tane serçeniz var. Şu daha belirgin halde çıkmış. Görebiliyor musunuz serçeyi? Şurada da bir baykuş çıkmış. Bilge bir kişiden, daha böyle tecrübeli bir kişiden akıl almak, bir şey için danışmak, yarı yolda kaldığınız herhangi bir durumdan dolayı yarı yolda kaldığınız bir kimse varsa onu bu kişinin yardımıyla tamamlayacaksınız. Aynı zamanda o serçe bir erkek evlattır. Onu söyleyelim. Erkek evladınız olacak olabilir. Ve e, bu serçeleri habere de yoracağım. Yine aynı zamanda haberleriniz birden fazla. Evet, böyle görüntüler geldi. Serçe, serçe bir kere olayınızı değiştirecek olan bir durum. Yani baştan aşağı değişecek bir sürece geçiyorsun. Ve zürafanın çok değişik bir yerde bu şekilde boynunu uzatıp çıkması çok daha ilginç. Çok değişik bir yerlere gidecek olabilirsin sevgili dostum. Çok değişik. Daha önce görmediğin bir şehir, bir ülke, bir kişiyle tanışabilirsin. Hemen kartlarımızı karıyoruz.
Evet, şimdi kartlarımızı alalım bakalım kartlar ne söyleyecek. Evet, şöyle oradan görünebilir yapalım. Evet, şimdi sevgili dostlarım nereden başlasak? Öncelikle bazı şeyleri çok ciddiye alıyorsun ve ciddiye almandan dolayı sanki bir yerde olayın sarsılıyor ya da seni sarsıyor gibi. Kalpte derin yaralarınız var bir kere. Saramıyorsunuz, iyileştiremiyorsunuz. İyileştirici güçlerden yardım bekliyorsun. Bu ilahi olan olabilir. Evet, bu noktada seni iyileştirecek olan manevi bir hava ve manevi bir güç. Buna erişeceksin. Şimdi kalpteki bu kılıçlar aldanmanın veya aldatılmanın işareti. Bir takım pişmanlıkların, üzgünlüklerin habercisi. Sen kulağını yaşamışsın zaten sevgili dostum. Yani burada bir bitiş yaşamışsın. Önünüz kapatılmış bir takım durumlar için. Ee, ve bir yerden kopmak zorunda kalmışsın. Bir şeyden kopmak zorunda kalmışsın ve bu senin zoruna gidiyor olabilir. Yani yaşanılabilecekken bazı şeylerin yaşanamaması. Bir şeyler elde etmişken bunun tadını çıkaramamak vesaire. Güven duyduğun insanların bir takım e, sebeplerden dolayı seni yaralamaları zoruna gitmiş. Güven duyduğun insanlar hep seni yarı yolda bırakmış olarak çıktı. Ama sen gücünü toplamışsın, toparlanmışsın. Her duruma karşı zaten artık bir e, B planın var gibi ya da güçlüsün ve çeşitli yollar deniyorsun. O bulunduğun durumdan kurtulmak e, için veya işte bir üst seviyeye geçmek ya da daha şey başka şeyler yapmak için. Bakın zaten içindeki zürafa her şeyi anlatmıştı. Hatırlıyorsanız siz çok güçlü etkiler altında kalacak olabilirsiniz. Gücünüzü kanıtlayacağınız bir dönem yaşanabilir. Ve Artık güvenebileceğin insanlar hayatına giriyor. Bunu söyleyelim. Şimdi şad oldun, yüreğinin açması yakındır. Mutlu haberler, mutlu gelişmeler diyelim. Artık adaletin yerini bulması diyelim. Tutkuyla, arzuyla yaklaştığın her neyse bu noktada başarısız olmayacaksın. Ve birazcık da tabii soytarı ve şakacılık kartı geldi. Birazcık bazı şeyleri es geçmelisin. Çok ciddiye almamalısın. Psikolojik olarak yıprandığın bir zamandasın. Bunlardan çıkacağını düşündüm. İki kart eksik seçtik. Şimdi hemen bir hayvan ruhu alayım sizler için. Evet, bir tane buradan, bir tane de eril dişil alacaktım. Ve de o psikolojik olan ve sizi yıpratan her neyse ondan çıkacaksınız inşallah diyelim. Sana karşı olan hislerimi baskılamaya çalışıyorum. Kartı geldi ama ondan önce şu hayvan ruhunu yorumlayalım. Kunduz ruhu sağlam temeller kurun demiş. Şimdi burada biraz önceki köprüleri söylemiştim. Zaten sağlam temeller kurulmuş. Ee, ve bir takım şeyler hani üstünden geçse de üstünden bir takım işte zaman aşımına uğrayan meseleleriniz olabilir, bir takım şeyler olabilir ama o köprüler halen sağlam, yıkılmamış. Eril dişil seçtik. Sana karşı aşkımda, sevgimde gerçek e, karşı pardon sana karşı olan hislerimi baskılamaya çalışıyorum kartı geldi. E, şimdi burada sevgili dostlarım, bu insan evet gerçekten arzuları var, tutkuları var. Size karşı hissettikleri çok yoğun, aşırı derecede. Ama işte böyle bağlanmaktan çekiniyor, korkuyor olabilir. Bir takım şeyleri ertelemiş, hayatın akışına bırakmış ama zaman hani biraz acımasızlığını göstermiş olabilir. Ama oradaki köprülerden bahsettik ve tutkuyla iki insanın bir araya tekrar gelmesi var. O hislerini, o duygularını tekrardan dile getirmesi ve yaşanılabilir hale dönüştürmesi var. Onu söyleyelim. O aranızda geçen tatsız durum neyse onun düzeleceğini düşünüyorum. Çünkü bu insanın içinde kopan fırtınalar var ve artık bazı şeylere sessiz kalamayacak. Sizler için yorumumuzu yaptık. Neşeli, keyifli, sağlıklı zamanlar geçirin. Hoşça kalın.